Hoş geldiniz. Benim adım Sezer Kart. Benim projemin adı Hareketli Priz. Hareketli Prizin yapmamın asıl amacı uzatma kablolarını hayatımızdan çıkarmak. Uzatma kabloları hayatımızda düzensizliğe neden oluyor ve kayıp düşmemize neden oluyor. Ve bildiğiniz gibi yatak arkalarında ve dolap arkalarında kalan prizlerimiz var ve bu da çok aralık olmadığından dolayı fişlerimiz girmiyor. Bundan dolayı başka yerden uzatma kablosu yapıyoruz. Benim yaptığım projede hareketli priz olduğu için bunların bütün nedenlerine sonuç buluyor. Bu hareketli priz gördüğünüz gibi hareket ettiğinden dolayı bütün sorunları ortadan kaldırıyor ve odadan odaya geçiş yapabiliyor. Bu ilk yaptığım aşamada sarma tel kullandım çünkü yalıtkandı ama 220 voltu kaldıracak kadar dayanıklı değildi. İkinci aşamada ise bakır tel kullandım. Bakır tel de 220 voltu kaldırabiliyordu ama yalıtkan olmadığı için sorun oluyordu ama akordeon sistemini bularak iki tarafını da akordeon sistemi oluşturdum. Akordeon sisteminde bir tarafa çektiğimde öbür taraftan sıkışıp bu taraftan açılıyordu. Bu taraftan çektiğimde de tam tersi şekilde burası açılıp burası kapanıyordu.